Aşığım sana ben.
Ne yapıyorsun sen? Kaç yaşındasın sen ya?
Anne Ben Manyak Oldum evinde geçtiğimiz hafta Banu'nun kaynanası Neslihan Hanım'la damat adayı Semih arasındaki aşk herkesi, özellikle Murat'ı şok etmişti.
Niye söylemeyeyim Neslihan? Oğlum!
Hafta başında ev bu sürpriz aşkı sindirmiş görünüyordu.
Murat. Murat. Oğlum böyle mi oturulur babanın karşısında?
Biraz daha saygılı olsan çocuğum.
Ancak diğer odada Gülten sinsice bir plan hazırlamıştı.
Bundan sonra sana neler yapacağımı göstereceğim. Bundan sonra göreceksin neler olduğunu.
Babacığım bir emriniz arzunuz var mı içeriden getireyim hemen?
Yok, sen keyfine rahatına bak da.
Anne sizin var mı? Yok. Tamam, özür dilerim, pardon.
İntikamlarımın hepsini alacağım. Allah senin belanı versin. Al sana. Al sana. Puh, nefret kusuyorum senden. Senin sesini de keseceğim. Erkek gibi ol, kimse sana bakmasın. Al sana.
Ne oluyor?
İyiyim ben, iyiyim ben, iyiyim ben.
Al sana gırtlağına batırayım, erkek gibi ol. Hatta daha kalın ayı erkek gibi ol inşallah.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Koltuğa götürün beni ya.
Bu ne ya? Ne yapıyor abi? Ne yapıyor? Bu ne ya? Bu ne?
Oğlum siz...
Banu kilitlendi.
Yardım verin, yardım, yardım lazım. Yardım lazım. Yardım lazım.
Editoryal ekip yardım gönderin.
Yardım lazım.
bir şeyler
Sevgili A B M O evi sakinleri, bu tür durumlarda hemen editoryale başvurmayın.
Evet, buyurun. Evet.
Sesi kalın çıkıyor, bir birisini gönderin, bir şey var.
Sürekli editoryal diye bağırdığınız zaman biz de size yardım getirmek zorunda kalıyoruz.
Ay ne olur yardım gelsin, erkek oldum lütfen.
Yardım elbette gelecek, ancak biraz reytingimizi
kız,
hareket edemiyorum, kilitlendim.
korumamız lazım.
Yükselen reytingi kullanmamız lazım.
Ay, biri girsin içeri.
Tatlı bebeğim gitti, bu geldi.
Bir yardım et Murat'ım.
A B M O evi sakinleri. Bu konuyla ilgili bir uzmanımız var.
Editoryal koşuyor, bir dakika. Evet. Evet. Evet.
E gönderin o zaman hadi ya.
Editoryal ne olur yolla.
Şu an uzmanımız eve giriş yapıyor.
Evet.
Geliyormuş, geliyormuş.
Oh Murat'ım ne olur gelsin.
Hayda, yine aynı adam geldi ya.
Oh.
Evet.
Siz misiniz?
Sakin olalım.
Nikah memuru, doğumumuzu yapan doktor bey, alışverişlerimizi oh.
Sakin olalım.
yapan beyefendi ve şimdi de bu işe de geldi.
Oh.
Yine aynı adam.
Sevgi çemberi yapalım.
Eve gelen görevli hemen bir sevgi çemberi oluşturdu.
Kaldırın.
Ayağa mı kalkın?
Yardım Babacığım yardım eder misiniz?
Ayağa kalkın.
Yardım ediyorum.
Oh.
Evet, bir sevgi, sevgi çemberi yapacağız şimdi.
Oh. Ah. Oh. Ah.
Evet, burada konsantre olmamız gerekiyor. Çok iyi konsantre olmamız gerekiyor.
Oh. Ya hadi be.
Ellerinizi tutuşun.
Sesi falan değişti doktor
Hadi
Ellerini tutuş,
bey.
kardeşim alo.
ellerini tutuş, ellerini tutuş.
Lan şşt alo.
Sen ona bakma. O hasta.
Ulan kilitli olmasam var ya
O hasta.
Ben
sana buradan kafa
Göz
elini tutayım mı?
göz giriştim ha.
Banu çok gergin.
Konsantre olun.
Murad'ım. Murad'ım aşkım balım Murad'ım.
Konsantre olun. Evet, bulacağım.
Murad'ım.
Do doğaüstü
Az kaldı, bulacağım.
Kurtar bizi Murad'ım.
Az kaldı, bulacağım.
doğaüstü bir şeyler var burada ya.
Evet, buldum.
Ne?
Buldum.
Aa!
Ne oluyor uzman bey, ne oluyor?
Bu evde voodoo var.
Bu evde voodoo var.
Ya git bul şu buduyu Allah'ını seversen git bul şu buduyu ya.
Bulacağım.
Lan git buduyu bul. Ah!
Buradan geliyor.
Dayan kızım, dayan. Kızım dayan oğlum.
Görevli diğer odaya baktığında Gülten odayı terk etmişti. Ancak odada bıraktığı bir şey vardı.
Hmm, demek voodoo. Daha önce de hiç karşılaşmadım ama ben neler çözdüm. Hmm. Hmm. Az kaldı, bulacağım seni. Kariyerimde bir sayfa daha açılıyor.
Ya Banu'ya bir şey olursa ben yaşayamam ya.
Oh.
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Oh.
Geçecek bak, uzman geldi.
Murad'ım, Murad'ım. Bundan sonra ben böyle erkek kalsam da beni kabulleneceksin değil mi?
Kabullenirim, ben seni her haline seviyorum. Ne olursun iyileş ama ya.
Erkek kalsan da seveceğim.
Az kaldı. Bulacağım. Evet.
Üzerine iğneler saplanmış, voodoo bebeği olarak bilinen oyuncak bebek bulunmuştu.
Bu da ne?
Büyü bulundu.
Ben ne büyük bir adamım ya. Her şeyi çözebiliyorum. Bir tek egzortizm eksikti. Arkadaşlar, buldum. Evet.
Ah, bu ne ya?
Banu kızımıza bütün bu olayları yapan voodoo.
Ah!
Uzman kişi iğneleri tek tek çıkardıkça Banu kendine geliyordu.
Kim yapıyor?
Çıkar çıkar bu.
Bakın batıracağım yine olacak.
Ne yapıyorsun?
Batırmayın işte, çekin teker teker.
Ah!
Tek tek çözeceğim şimdi.
Ah! Ah!
Hmm.
Ay! Oh! Ah!
Hayatım iyi misin?
Of!
Omuzundan çıkacak şimdi, omuzundan.
Ah! Ah çok rahatladım.
Hmm.
Ah! Hakikaten de biraz rahatladım. Hakikaten de biraz
Ama sesi, sesi
Bir tane daha.
rahatladım.
düzelmedi, sesi nasıl düzelecek?
Hakikaten de biraz rahatladım.
O sesini çıkarır mısın?
Ay çıkar hadi, hadi çıkar sesimi. Lan!
Hmm.
Lan çıkar sesimi, hadi çıkar sesimi. Çıkar sesimi. Ay, ay. Oh, oh.
İyileşti, iyileşti.
Ve Banu iyileşti.
İyileş...
Kim, kim yapmış? Nereden öğreneceğiz bunu?
Elin, elinizi...
O sırada içeri giren Gülten hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi gelip koltuğa oturdu.
Çok teşekkür ederim. Hayat arkadaşımı kurtar. Size minnettarım.
Rica ederim.
Size minnettarım.
Her zaman hazırız biz. Bunu kim yapmış olabilir?
Gülten o başındaki ne?
C- cadı gibi geldi.
Niye öyle giyindi?
Cadı gibi geldin.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Burnuma bir pis koku geliyor.
Neyse arkadaşlar, benim görevim bitti.
Burnuma bir... Sus bebe!
Bence Banu Hanım burada iyi olması önemliydi.
Ya bir sus, çık git sen. Çık git editoryale.
Ne zaman olursa beni
Çık git editoryale. Defol git editoryale
Bir dakika, bir
yine
sen. Defol
dakika, bir dakika, bir
çağırın.
git editoryale defol.
dakika.
Arkadaşlar burnuma bir pis kokular geliyor.
Hayatım otur.
Hadi bulursun sen kokuyu şimdi Banucuğum.
Koku burnumdan bundan geliyor. Bu daha önce bu kafasına bunu taktığını takmaz. Bu Hintli vudu büyücülerinin taktığı şey.
Banu olayı çözdü.
Bu bebek senin bebeğin değil mi?
Benim bebeğim, her şeyi bana atıyorsun. Benim bebeğim tabii ya.
Bu bebek biraz önce buraya geldiğinde üzerinde iğneler vardı koçum.
Ben yapmadım ki. Her şeyi bana mı atıyorsun?
Ya nasıl sen yapmadın lan? Nasıl sen yapmadın?
Ben
Kim yaptı o zaman?
Bu bebek arkadaşlar bir dakika arkadaşlar herkes gördü herhalde.
yapmadım.
Ortada yani, kıyafetinden belli.
Hiçbiriniz de istemiyorsunuz be.
Cadısın sen, cadısın.
Budur.
Sensin be.
Konuşma dur. Ben sana yapacağımı biliyorum ama bak. Senin kendi oyununla seni bulacağım.
Banu çana olur ama yapma.
Bir dakika.
Yapma, yap.
Arkadaşlar hayır. Ben gereken intikamı almak için kendimi acı çekmeye tedarik hazırım yani.
Banu planını hazırlamıştı ve hemen uygulamaya koydu.
Ben demin ne olmuştum? Erkek değil mi? Nasıl olmuştum? Buraya koyunca değil mi?
Batırma, batırma, batırma onu.
Bak, bak şimdi.
Ben bunu yapınca böyle oluyorum. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü görmedin mi? Böyle oluyorum.
Çıkarttığım anda iyiyim. Bak yavaşça sokayım bak.
Yavaşça böyle oluyorum. Gördün mü?
Yarabbim ya, vurdu bebeği ya.
Ya! Ya! Bebeğe iğne takıp beni erkek ediyor. Bak şimdi bak ben bebekten
Çekin böyle oluyorum yine.
Hayatım batırma bir daha.
Ama yapma, zarar verir belki Banu.
Gördün mü kedi gibi oluyorum. Bak kedi gibi ol. Bak kedi gibi oluyorum. Daha önce bunu kedi gibi cırladım. Cırlamadım mı?
Ama sonra hiç yerine gelmezse ne olacak kesin?
Yerine şimdi işte, işte şimdi yerine gelmeyecek. Ben kendimi böyle bir erkek edeyim.
De ben kendimi bir erkek edeyim de. Ben sana burada yapacağım bir hazır erkekken ben sana yapacağım biliyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Yapma, yapma, yap.